Sevgili izleyicilerimiz, R T V altmış altı Yozgat Televizyonu'nun hazırlayıp sunduğu köy tanıtım çekimlerimizde bugün yine neredeyiz? Kahramanmaraş ilinin Göksun ilçesine bağlı Altinoba köyünün tanıtım çekimindeyiz. Öncelikle bu çekimde bizlere sponsor olan sponsorumuz Sinan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Onun katkılarıyla bizler buradayız. İnşallah e, burada bulunan hem e, köyün görsel görüntülerini ekranlarımıza getireceğiz. Hem köy halk hakkında e, bilgiler sizlerle paylaşacağız. Yine köyde bulunan bir çiftlik, evet, Altinoba çiftliğini de tanıtımını ekranlarımıza getireceğiz. Yine yanımızda Altinoba köyü sakinlerinden bir amcamız var. Evet amca, öncelikle seni bir tanıyalım, kendini bir tanıt.
Ben e, Altinoba köyünün sakinlerinden Süleyman Atsız. Öncelikle Sinan Bey bu programı, bu hazırlığı yaptığı için kendisine teşekkür ediyorum. Ve siz Yozgat T V'ye de e, buraya kadar lütfedip geldiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Köyümüz e, Erzincan'da bin sekiz yüz on sekiz yılında e, kurulmuştur. Köyümüzün ilk kurucuları Kürt Bey diye e, kişi tarafından kurulmuştur. Kürt Bey köyümüzde bir müddet kaldıktan sonra daha sonra Göynük, gene Göksu'nun köylerinde oraya göçüp orada e, yaşamını sürdürmüştür. Köyümüz e, Göksu'nun en eski ilk beş köyleri arasında yer almaktadır. Yalnız köyümüzün büyük şanssızlıkları ve gelişmemesinin en büyük etkinliklerinden e, bazılarını e, şöyledir, bazıları şöyledir. Kan davası olması köyümüzün e, göç, göçe zorlanması, göç etmesine neden olmuştur. Ayrıca köyümüzün gelişmemesinin ikinci bir nedeni ise o da köyümüzde hazine yerleri olmadığı için var olan yerlerde de verasiyetçiler arasında anlaşmamazlık olduğu için köyümüzde ev yapımı, yerleşim yerlerinin kurulmasını, tekrar dışarıda gel-, gelinmesini en büyük engellerinden biri olmuştur. E, köyümüz hayvancılık, tarım üzerinde gelirleri var. Köy halkı dediğim gibi kendi çabaları ve kendi başarılarıyla bugüne kadar süre gelmiş, hayatlarını, yaşamlarını sürdürüyorlar. Oysa bizim köyümüz çok eski köy olmasına rağmen Demin anlattığım konulardan dolayı köyümüz maalesef bu konularda etkilenmiştir ve gelişmeme durumuna e, gelmiştir. Burada başka söyleyeceğim fazla bir konu yok. Sinan Bey de
Peki e, köye niçin Altınoba demişler? Bunun bir anlamı, bir e, hikayesi var mıdır?
ha o şöyle, daha önce bizim asıl köyün ismi ilk kuruluşunda Karakilis'tir. Fakat daha sonraları Altınoba'ya çevrilmiştir. O da edindiğim bilgilere göre e, Altınoba olmasının nedeni e, Cumhuriyet Halk Partisi, yani e, Cumhuriyet'in kurulduğundan kurulduktan sonraki yıllarda e, biliyorsunuz köyde e, şey devletimizde herhangi bir gelir yoktu. Yeni bir devlet kurulmuştu. Bu devlette köylere e, elçilikler devlet e, tarafından geliyorlardı. Onlar da işte koyunu olan on tane koyunu olanlardan bir tane alınıyordu. İneklerden alınıyordu, buğdaydan alınıyordu. Fakat bizim köylülerin birçoğu altın verdikleri için bu köyün ismini e, Altınoba olmasının en büyük şeyleri altın verdikleri için Altınoba yapmışlar.
Evet, ismi oradan geliyor.
Evet. Aslında ilk şeyi e, Karakilis'tir bizim köyümüz. Evet, Karakilis.
Karakilis kaç yılında değişmiş?
bin sekiz yüz on sekiz yılında Erzincan'dan gelme bir köydür.
Peki köyümüzün şu anki durumunda köyde kaç hane bulunmakta? Kimler e, köyde yaşamakta şu anda?
Köyümüz işte dediğim gibi o anlattığım gibi bazı nedenlerden dolayı köyümüz gelişemedi maalesef. on ile on beş hane civarında.
Şu anda on ile on beş hanenin e, ocağı tütüyor, bacası tütüyor.
Evet. Evet.
Köyde yaşıyorlar. Geçim kaynakları hayvancılık mı, çiftçilik mi?
Tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılık üzerinde yap- yapılıyor. Ee, o şekilde de süre e, gelmiş süre devam ediyor.
Tarım olarak genellikle neler ekilir? Buğday,
Buğday, arpa, daha önceleri nohut vardı fakat nohuta da domuz olayı sorun oldu. Domuzlar nohutlara dadandığı için e, evet, bir de biçim masrafı olduğu için e, maalesef nohutu iptal ettiler.
nohutları telef ettiği için.
Daha önceleri mısır ekiliyordu, yerli mısır. O da kaldırıldı. İşte e, köyde insanlar kalmadı, şehre göç başladı. Gençlerimiz artık köylerde yaşamını sürdüremiyorlar, şehirlere gidiyorlar. Öyle olunca da yaşlı insanlar, emekli insanlar köyde kalabiliyorlar, kalıyorlar. O yüzden de işte nohut e, veyahut da mısır, böyle işçiliği çok olan şeylerle uğraşılmıyor. Buğday biçer geliyor, biçiyor. Motor getiriyor, kapıya koyuyor, kolaylık oluyor. E, bayanlar da artık köylere e, evlenmeye gelmiyorlar köydeki gençlere. Şehir deyip tutturmuşlar.
E, oysa köy hayatı tabii ki çok farklıdır, çok güzeldir. İşini bilenler için çok çok iyidir. Ancak her ney nedense bir de işte bu e, dediğim konulardan da gençlerimiz etkilendiği için köy yaşamını özellikle bizim köy için e, gençlerimiz gelmiyorlar. Gelmek de istemiyorlar. Ama bu gidişle böyle giderse çok üzülerek de olsa söylüyorum, köyümüz bitmeye doğru gidiyor.
Peki köyün, Altınoba köyünün gurbetçisi çoğunluk olarak nerede?
Çoğunluk olarak e, yurt içinde Adana, Kayseri, İstanbul, Ankara, Mersin'de. Yurt dışında Avusturya, İngiltere, Fransa, e, Almanya gibi yerler yerlerde e, hayatlarını sürdürüyorlar. Aslında çok da yurt dışında olan gençlerimiz var. İşte dediğim gibi e, bazı nedenlerin etkisiyle gelip yapamıyorlar, kalamıyorlar. Bir de mesela gençlerin çocukları okuyor. Efendim okuyan çocukları olduğu için, şehirde bir şekilde düzen kurdukları için orada yaşamını sürdürmeyi daha uygun görüyorlar.
Evet, e, köyünüzün herhangi bir derneği var mı?
Köyümüze maalesef bu dernek konusunda başarılı olamadık, kuramadık. Ama zamanla kurulacağını ümit ediyorum. Mesela örneğin cemevimiz yok fakat ilkokul, yani köydeki kapalı olan ilkokulu bir nevi cemevi gibi kullanıyoruz. Yemeklerimizi, cenazelerimizin yemeklerini, cenazelerimizi orada kaldırıyoruz. Kırk Kur'an'ımızı oradan okutuyoruz. Ve bu şekilde sürdürüyoruz.
Evet. Peki köyünüzde şimdiye kadar kimler muhtarlık yaptı? Şu anki muhtarımız da gerçekten sevilen bir insan.
Şimdi köyümüzde daha önceleri amcalarım Mehmet Nuri Yılmaz, ondan önce İsmail amcam, İsmail Yılmaz, daha sonraları e, Hüseyin Genç, Gençoğlu. E, ondan işte o dönemlerde gene böyle devir devir e, efendime söyleyeyim Kayalardan Dursun Kaya yaptı. Bunlar bugüne kadar yapmışlardı. Bundan daha sonraları e, Mehmet Şahin Özdemir, Efendi Bektaş e, muhtarlık dönemlerini yaşadılar. Şimdi ise beş yıldır, yan, yanılmıyorsam bu beş yıldır Nadir Şahin tarafında.